Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müjdeyi verdi. Emekliye zam kapıda. Bakalım Sivaslı vatandaşlarımız ne kadar bir zam talebi var? Hep birlikte öğrenelim.
Mezarda, mezarda. Mezarda alırız maaş zamı.
Ben hiçbir şey beklemiyorum.
Beklemiyor musun?
Yok, niye beklemedim? Çünkü güvenmediğim için beklemiyorum.
Peki.
Güvencem yok.
Ne kadarlık bir zam bekliyorsunuz?
%100 zam versin. %8,5'dan kim geçinebiliyor ki?
Ama siz 16 bin lirayla.
Ya ben de zor geçiniyorum. Nasıl zor geçiniyorum?
Lirayla zor mu geçiniyorsun?
Tabii ki zor geçiniyorum.
Abi 8,5'la geçiniyorsun, 16 bin lirayla zor geçiniyormuş.
Ben hiç geçinemiyorum.
Hiç mi geçinemiyorsun?
Yok. Bu 16 ile geçinemiyorum derse ben nasıl geçineceğim?
Verdiğiyle aldığı birbirini denklemiyor.
Ne kadarlık bir zam bekliyorsun?
Yani ne kadar değil, insanların rahat geçinebileceği bir zam olması lazım.
Ya şimdi şöyle, çalışan memurlara 8 milyon verdiyse bize de, ben de emekliyim, yeni emekli oldum. Bizlere de yani 4 milyon versin ya.
Şu an ne kadar bir maaşınız var?
5 milyar 500.
Ne kadar olmasını istiyorsunuz?
Vallahi 3 daha artarsa istiyorum.
8500 oldu.
Evet. Evet.
Emekliye Sayın Reis çok büyük kazık attı seçim öncesi. Biz de kendisine seçim öncesi bir kazık atacağız. Yani aldatma yaptı.
Anladım.
Kök maaş dedik, çök maaş dedi falan dedi, çöktü, emekliye çöktü.
Yani ne kadar yükselmesi gerekiyor?
İntibakı vermesi lazım. 2000 yılından sonraki emekli olanlar için intibak yasasını çıkarıp vermesi lazım ve şu an en az alan, en az, en dip alan 15 bin lira alması lazım. Bu da şu an bu ay.
Vallahi biraz vermesi lazım.
İşte ne kadar bir zam?
Hiç değil, hiç vermezse 2 milyarı geçmesi lazım.
Ne kadar maaş alıyorsun?
7,5 alayım.
2000 lira 10.500 olsun istiyorsun.
He, isteyeyim, yalan söylemeyeyim şimdi.
Önümüzde seçim var. Ekerse biçer.
Ne kadar bir zam olsun?
15-16'dan olması lazım ki rahat bir nefes alak yani.
Biz dışarıdan alıyoruz, buradan değil.
Nereden alıyorsunuz?
Fransa'dan.
Fransa'dan. Siz de mi?
Almanya'dan.
Almanya'dan. Türkiye'den emekli değilsiniz.
Değil.
Ne kadar bir maaş alıyorsunuz?
2500 euro alıyor.
Siz ne kadar maaş alıyorsunuz Almanya'dan?
1000 euro. Sen ne memur emeklisine %85 zam verdi. İşçi emeklisine de %25 zam verdi. Peki bu normal mi?
Ben adalete uyuyorum. Adalet ne diyorsa tecelli etsin.
Parmak acımaz.
Yani
Efendim?
Adaletin kestiği parmak acımaz. Onlar daha iyi hesap.
10 bini geçsin.
Ben ona inanmıyorum.
Ne kadar bir zam bekliyorsunuz?
Hiç beklemiyor ki birinci aya kadar zam vermez. Şimdi Ekim'de meclis toplanacak.
Oyalama taktiğine geçecek. Şimdiden konuşuyor. Emekliye vereceğim biri. Senin diliyle dişinin arasında.
Memurlarımıza bu zam gelirken emeklilerimize gelmemesi olacak şey değil. Onları da inşallah memnun edecek adımlar atacağız.
Şimdi o lafta kalır.
O birine ne verdiyse bize hayat şartlarını göz önünde bulunduracak. Bir emekli nasıl ne kadar ücretine geçiniyorsa onu verecek.
Ne kadar vermesi gerekiyor? Mesela siz ne kadarla geçinirsiniz?
Mesela %30, %35 o şekilde verirse yeter, ne olacak? Ha biz fazlasını istemiyoruz.
%30, %30.
72 yaşında bir adamım ben. Ya? Benim diyeceğim bu kızım.
Efendim siz?
Söyle kardeş, sen de söyle.
Ne söylüyor? <laughs> Arada
Kaçlık bir zam bekliyorsunuz?
%40'tan aşağı olmaz.
Amca.
Bu AK Partili konuşamıyor çünkü zararı dokunacak. <laughs>
Devletimiz güçlü olsun.
Bak.
Her şeyiyle. Tamam mı? Önce devletimiz güçlü olsun. Verir. Verecek de. He.
Ne kadarlık bir zam bekliyorsunuz?
Ya herkese ne verdiyse %8'in yarısını da bize vereydi.
Tayyip Erdoğan açıklama yaptı. Emekliye zam müjdesi verdi.
He. Ben inanmıyorum.
Zam kapıda.
Ben inanmıyorum.
Ne kadarlık bir zam bekliyorsunuz?
Zam yalan, ben daha inanmıyorum. Zam verecek verecek diyor, vermiyor. Bizi kandırıyor. 15,5 milyon emekli hep kandırıyor. Kaç sefer %15 verecek, %50 verecek dedi. Hani ya nerede? İnandık, güvendik, şey yaptık, vermiyor.
Memur emeklisiyim, ticaret lisesi mezunuyum. İşçi emeklisi, ticaret lisesi mezunu 20 bin liradan fazla alıyor. Bize verdikleri 10.500 lira, 10.600 lira para. Yani adalet ise veyahut da Cenab-ı Allah bana bir yetki verse, bak Cenab-ı Allah bana bir yetki verse, şimdi bu bize zam verenleri desem ki benim aldığım maaşı al kardeş sana, sen bundan geçinebilirsen ben senden eğer zam istiyorsam, maaş istiyorsam istediği derim ki benim maaşımı da kesin. Bir ay geçinebilsinler, ona göre de o zamlar neyse versinler. Bu devlet bizim, evet bu devlet bizim. Biz devletimiz için canımızı veririz. Bu devlet herkesin babasının malı da değil.